Muhterem takipçilerimiz, şimdi sizlere bugünkü videomuzda bu görmekte olduğunuz kitabı takdim ediyoruz, tanıtıyoruz. Yani bunu okuyabilirseniz, yaz dönemindeyiz. Kitap okuma merakı olanlar, hatta olmayanlar da artık merak etmeye başlarsa kendimizi geliştirmemiz açısından kitap okumak güzel bir eylemdir. En iyi eylemlerden birisidir. Evet, bu kitabı sizlere tanıtıyoruz. Bunu okursanız, yani darbelerin iç yüzü ve darbe ne demek, nasıl bir mantıkla uygulamaya geçiriliyormuş, ne yapılmak isteniyormuş, hedefleniyormuş. Bunu öğrenmemiz açısından bu önemli, çok önemli. Ve on beş Temmuz'u tahlil eden Nevzat Tarhan hocamız çok güzel bilgiler vermiş. Bundan istifade etmenizi, yararlanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdiden iyi okumalar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. İyi tatiller.